Sudan'daki Hristiyan liderler hükümet yetkililerinin gümrük ücreti talep etmesi üzerine Kutsal Kitap gönderimine el koyduklarını bildirdi. Sudan, Hristiyanların en çok zulüm gördüğü dünya izleme listesinde on üçüncü sırada yer alıyor.
Sudan Pentekostal Kilisesi lideri Saad İdris Komi, vergiden muaf hakkının reddedilmesinin ardından gümrük görevlilerinin kutsal kitap sevkiyatına el koyduğunu söyledi. Pastör Komi iki bin yirmide yürürlüğe giren Sudan Temel Haklar ve Özgürlükler Yasası'na göre dini eserlerde gümrük vergilerinin kaldırıldığını söyledi. Sudan Vakıflar ve Din İşleri Bakanlığı danışmanı olan Botrous Badawi, sekiz Ağustos'ta Hartum'da inanç özgürlüğü konulu bir çalıştay sırasında yaşananlar hakkında şikayette bulundu. Kilise liderleri ülkede yaşayan yaklaşık iki milyon Hristiyan arasında Arapça kutsal kitaba büyük ihtiyaç duyulduğunu söyledi. Badawi, el konulan kilise binalarının iadesinde adım atmayan hükümeti eleştirdi. Hristiyan liderler el konulan kilise binalarını geri almak için yasal süreci bekliyor. Hristiyanlar geçiş hükümetinin el konulan kilise binalarını, arazileri ve mülkleri gerçek sahiplerine iade etmesini talep ediyor. Sudan iki bin on birde katı dini kuralları benimsedi. Kilise liderleri yetkililerin Hristiyanların çoğunun ülkeyi terk ettiği bahanesiyle kiliseleri yıktığını veya el koyduğunu, Hristiyan kaynakları ise kısıtladığını belirtti. Nisan iki bin on üçte Güney Sudan nüfusundaki azalma gerekçe gösterilerek ülkede yeni kiliselerin inşası için ruhsat verilmeyeceği açıklandı. Hristiyanlar sınır dışı edildi ve kiliseler yıkıldı. Yetkililer Hristiyan kitapçılara baskın düzenleyip Hristiyanları tutuklamanın yanı sıra kendileriyle işbirliği yapmayan Güney Sudanlı Hristiyanları öldürmekle tehdit etti. Sudan, Hristiyanların en çok zulüm gördüğü Open Doors'un iki bin yirmi bir Dünya İzleme Listesi'nde on üçüncü sırada yer alıyor.